Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Dün paylaşılan teknede aşk fotoğraflarıyla birlikte aşkları kanıtlanan Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'le ilgili çıkan bir görüntü Yalı Çapkını'nın dizisi izleyicilerini ayağa kaldırdı. Sosyal medyada paylaşılan bir ay önceki bir set görüntüsüne göre ikili çok daha önceden sevgili olmuş ve tüm oyuncular bunu biliyormuş. Bu görüntüleri izleyen seyirciler hani arkadaşsınız, zaten sevgililermiş, hepimizi aldatıldık şeklinde yorumlar yapıldı. Afra ve Mert'in setteki olay görüntülerini dün sizler için kanalımda paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.